Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bilmediğiniz güncelleme özelliklerinden bahsedeceğim ve göstereceğim. Güncellediğinizde artık böyle bu videoyu izledikten sonra diyeceksiniz ki ya tamam bunu da biliyorum, şunu da biliyorum. Hiç uğraşmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Şimdi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorumlarınızı da yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen videoyu geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir popülerliklerimizi hızlıca okuyalım. İNTV, Gölge, N7, Ali, M44 Davut var ve AVG Panda. İsmi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da onlara da teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde yeni özelliklere geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci özelliğimiz. Belki fark etmediniz. Tabii fark edenleriniz olmuştur arkadaşlar. Artık lobide Çin PUBG'de olduğu gibi otomatikman herkes aynı dansı yapabilecek. O dans sizde yoksa bile arkadaşınızda varsa sizin yerinize dansı açıp hepiniz aynı dansı yapabileceksiniz. Nasıl mı? Mesela buradan. Şöyle baktığınızda artık böyle uydurmaya çalışmayacaksınız. Hadi sen bas, ben basayım filan, böyle 2 saniye farkla böyle kaçırma filan olmayacak arkadaşlar. Şöyle toplu bir sürümcü. Ne bileyim şöyle danslar. Tabii 4 kişi daha farklı durabilir. Bu özellik güzel oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Özelliklerden bir tanesi bu. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen diğer özelliklere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer özelliğimiz bu ayak sesidir, silah sesidir. Bunu nasıl açarız? Ekranda nasıl gözükür onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ayarlara geldiğinizde şurada gelişmiş kontroller kısmına geliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar ana ekran ses işaretleri var. Sadece akibet yaparsanız klasik maçta göremezsiniz. Bunu klasik yaparsanız klasikte görürsünüz. Keşke buraya ikisini falan beraber görüntü olayı da olsaymış. Şimdi arkadaşlar ekrana iyice bakın. Bayram bak abi. Yürü abi etrafımda. Ekranda gördünüz mü bak. Uzaklaş yavaş yavaş böyle. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Devam et ileriye doğru. Tepe, aşağı inme. Tepe, devam et. Kayboldu. Gördünüz mü? Herhalde bir 50 metreye falan ayak izi belirliyor. Gel buraya doğru. Gel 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 gel. Ekranda gördüğünüz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ateş et abi. Haritada gözüküyor bu arada.
Gördüğünüz gibi burada bir daha ateş et. Hem haritada hem de ekranda bunu görüyoruz. Bu iyi bir özellik olmuş bence. Yorumlara yine fikirlerinizi yapın. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir diğer özelliğimize geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bir diğer özelliğimize. Bu özellik ne? Adam taşımayla alakalı. Adam taşımayla alakalı ne değişebilir ki oyunda diyeceksiniz. Arkadaşlar değişiklikler var. Bugün onu göstereceğim size. Şimdi Bayram indir abi adamı. Şimdi buraya geldiğimizde ben arkadaşı taşıyorum değil mi? Gördüğünüz gibi. Arkadaş isterse benim üstümden inebiliyor. İn abi, ben hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Yürüyorum. Gördünüz mü? İndi. Ve arkadaş kendi inerse arkadaşlar sizin üstünüzden, siz tekrar taşımaya bastığınızda bir dakika boyunca arkadaşınızı yerden alamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ama mesela rakip oyuncu Bayram gel al abi. Rakip oyuncu aldığında arkadaşlar rakip oyuncunun üstünden de inemiyorsunuz. Değil mi Zafer? Aa, Zafer öldü. <laughs> Burası bu şekilde. Şimdi bunu benim üstümde göstereceğiz arkadaşlar. Ekrandaki yazıyı da göreceksiniz. Şöyle biz yeni bir odamızı kuralım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza tekrar giriş yaptık. Bu arada haritada <laughs> planör var. <laughs> Mod olmadığından dolayı olabilir mi? Yani direkt buraya koymuşlar planörü. Maça da şimdi girdik arkadaşlar. Şöyle bakın yani alan falan yok. Sonradan buraya indirdiniz demeyin yani. <laughs> Birazdan alan daralmaya başlayacak.
Ben şöyle düşünüyorum şu anda. Şöyle düşünüyorum. Bu nasıl çıkacak buradan acaba?
Buradan uçamaz ki bu.
Yani onu diyorum ben de.
Şu tarafın biraz kırık olsa belki.
<laughs>
Neyse. Şimdi arkadaşlar Bayram beni düşür abi.
Takılır direkt ya.
Diz, bacaklarım. Ha helal. Kaldır beni Zafer. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada yazıyor zaten bir takım arkadaşın tarafından taşınırken inebilirsin diyor. Bekle Zafer'cim. Ya Zafer beni bir bıraksana be. Bayramda da oluyor mu acaba? Bayram kaldır beni rakip olarak. Ha, bayramda inme olayı gelmiyor. İndir Bayram. Zafer kaldır. <laughs> Şöyle bir in diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şak diye iniyorum. Ve Zafer beni kaldıramıyor. Beni canlandır abi tekrardan. Böyle bir özellik oyuna eklenmiş. Sizce bu özellik nasıl? Yani güzel mi? İşinize yarar mı? Ha, adam sizi, takım arkadaşın size troll yaparken belki işinize yarayabilir arkadaşlar. Şimdi bir diğer özelliğe bakacağız arkadaşlar. Zafer beni bir öldür abi. İşte Zafer öldüremez ki. Bayram öldür beni.
Bitir Bayram. Bitir bitir. Şimdi öldüğünüzde arkadaşlar maç sırasında buradan Zafer'e istediğiniz kadar popülerlik atabiliyorsunuz. Mesela ücretsiz bunu gönder. Ne bileyim 7 tane bunu gönder. 7 tane gitmiyormuş. Bu şekilde mesela bunu gönder. Bu özellik daha önceden yok diye biliyoruz. Buradan da arkadaşlar popülerlik gönderme olayı oyuna eklenmiş. Arkadaşınıza bu şekilde de popülerlik gönderebiliyorsunuz. Bir çıkart bakalım çıkacak mı? Uçur bakalım. Zafer yaparsın sen onu. Bence şuradan çıkar. Sağ taraftan çıkar Zafer. Orası biraz açık bak. Görüyor musun? Geri git. Geri. Bak ileride bir kırık kısım var. Oradan geçer mi? Geçmez ya. Oradan da geçmez. <laughs> Yani bunu buraya niye koymuşlar bunu da anlamadık. Böyle enteresan bir olay var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza tekrardan giriş yaptık. Neredeyiz bu sefer? Ağır silahtayız. Ağır silahta yeni bir özellikten bahsedeceğim. Siz diyeceksiniz abi tank. Tank değil arkadaşlar. Başka bir şeyden bahsedeceğiz. Şimdi nereye atlayacağız? Bir dakika abi. En yakın Rozhok'ta mı var? Aa, aşağı atlayın. Şeyde var. Atla atla aşağı. Direkt atla. Mita Power'da. Mita Power diyorum ya. Military Base'de var. Atlayın abi. Bu özellik işinize yarayacak bayağı. Mesela arkadaşınızın bir tanesi öldü. Arkadaşınızı çağırmak için nereye gidiyorsunuz abi? Şuradaki çağrı kulelerine değil mi? Artık çağrı kulesine gitmenize de gerek yok. Tabii giderseniz daha iyi olur ama gitmeden de çağırabileceksiniz. Nasıl mı? Hemen göstereceğim. Şöyle gidelim. Market nerede ya?
Beni takip et.
Burada. Tamam. Markete geldiğinizde arkadaşlar artık burada alışveriş kısmına geldiğinizde şurayı görüyor musunuz? Bak, takım arkadaşını çağır. Takım arkadaşınız öldüğünüzde arkadaşlar bu 20 para olması lazım diye biliyorum. Bayram bir gel. Zafer'i bir öldür abi. Zafer'cim kusura bakma artık. <laughs> Kaçma kaçma Zafer. Kendini yakma oğlum. Tamam Bayram öldür. Yumrukla abi. Yumrukla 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 yumrukla. Tamam. Şimdi şöyle bir bakarsak alışveriş kısmına gördünüz mü?
Ama
20 para lazım.
evet, 20 para gerekiyor.
20 parayla arkadaşlar arkadaşınızı artık marketten çağırabiliyorsunuz. Böyle bir özellik de oyuna eklenmiş. Evet, genel manada özellikler bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.